Zonguldakspor atağı, Harun, Taç. Harun'dan Adnan, Ziya. Endrek serbest atış, Adnan. Son anda Ayhan topu ceza alanının dışına çıkarıyor. Ancak daha önce Arif'e yapılan hareketi hakem İbrahim Aksoy faul olarak değerlendiriyor. Harun, Erhan ve top dışarıda. Ziya, Yücel, Alptekin. Alptekin topu kontrol ediyor. Muammer ve top dışarıda. Adnan. Tekrar Adnan. Zonguldakspor atağı devam ediyor. Onun ortası Arif. Abdülkerim. Ancak bu ataktan da sonuç gelmiyor ve ilk yarı 0-0 sona eriyor. İkinci yarı. Muammer'in vuruşunda top Arif'te kaldı. Yücel, Alptekin. Turgay topu kornere gönderiyor. Ahmet, Yücel, Muammer topu kale çizgisinden çeviriyor. Atak devam ediyor. Ve topu defans uzaklaştırıyor. Ayhan. Bu vuruştan da sonuç gelmiyor. Muammer. İkinci yarıda oyuna giren Muhammed. Zonguldakspor bu pozisyondan yararlanamıyor. Görüntüde Muhammed vardı. Fikret ve Arif. Rıfat'ın serbest atışı, Haluk'un kafa vuruşu ve 89. dakikada Ankaragücü deplasmanda 1-0 öne geçiyor. İşte golü tekrar seyrediyoruz. Son saniyelerde gelen bu golle Ankaragücü Zonguldakspor'u deplasmanda 1-0 mağlup ediyor.